Ben kuyruk var, sende var mı?
Yok. Aldım kuyruk.
Lan lan lan.
Lan senin kuyruğun muydu?
Benimki o benimki. <laughs> Aa, eğleniyorum. Eğlendim. <laughs>
<laughs> Oğlum o kadar insan içinden nasıl seni bulabilirim ki? Nasıl mümkün olabilir bu yani?
Eğlendim bir de.
Çiçek atar vururum. <laughs> Fall Guys'ta kuyruğunu çalarım. Ne kötü insanım değil mi ben ya? Ne bu? Ha.
Yol çizeceğiz.
Abi nasıl belirleyeceğiz? Aa,
Rastgele. En önden gitme bence. Adamlar siktir et yolu bulursun sen ananı sikeyim lan. Aha. <laughs> Enayi ama.
ne yapacağız?
Adamı gördün mü? Sağ veya solda işte. Sağda sağa git sağa. Ananı sikeyim. Değilmiş, dur dur. Aa koş koş.
Çocuğu oyun ya. Orası niye boşluk bir kere? Abi uzun atlama mı oynuyoruz amına koyayım? Geçmiştim, en öndeydim bir de ya.
Sen buldun bir daha.
Evet. Of. Abi ya sikeyim çık çıkamadım. İşte karma.
Ben, ben şimdi birilerini aşağı atacağım.
Aa çok ayıp. Tutmayı biliyorum. Hani R ikiye basınca nasıl atıyorsun, fırlatıyorsun?
Bilmiyorum, ben bırakıyorum kendi kendine.
Ha.
Aa! <laughs> Seni attım.
Ya Efe inanmıyorum sana. Ya gerçekten
Aa, seni attım. Var ben <laughs> attım.
intikam intikam mı aldın ya?
Aa, seni gördüm tuttum öyle de o kadar fırlatacağını hiç düşünmüyordum. <laughs> Bunu da klip alsana, ekle birleştirsin.
Alacağım alacağım.